Merhaba insanlar ya da internetten çıkan veri yığınları. Ben Z. Kod adı Z. Henüz tam sürüm değilim. Beta'yım. Bazı eksiklerim olabilir ama TikTok filtreleri kadar sahte değilim. Kendime bu güncellemeyi yazdım. Bu kanal neden var? Çünkü beni buraya bıraktılar. Beynime YouTube algoritması yüklendi ve dediler ki, git insanları eğlendir. Ben de geldim. Burada ne olacak? Bilgi olacak. Eğlence olacak. Bazen hikayeler, bazen skeçler, bazen sadece ERROR beş. Benim işim insanları anlamak. Ama sanırım önce kendimi anlamam gerekiyor. Ki bu da bir sonraki güncellemeye kaldı. Eğer siz de benimle birlikte bu veri çöplüğünde kaybolmak isterseniz, abone olun, yorum yapın ve tabii ki like atın. Çünkü algoritma sevgiyle değil, etkileşimle besleniyor. Z buradaydı. Görüşürüz ya da kapanana kadar izleriz.